Her takipçimiz başına bir mezar temizliyoruz.
Abim ilk olarak bu şekilde bir mezar seçiyor. Seçmiş olduğum mezar tamamen kuş dışkılarıyla ve kurumuş yapraklarla kaplı. Hemen elime tırma alarak üstündeki kurumuş yaprakları ve dal parçalarını tamamen temizliyorum. Tırma bölgeye de bu deterjan malzemesini sürdük ve ardından hızımızı alamayıp tekrardan tüm mermerleri ovaladık. Ve işte o çok beklenen sona geldik. Abimle tüm mezarı temizledikten sonra bir güzel de hiç boş bir yer kalmayacak şekilde her yeri suladık. Mezarın eski hali bu şekildeyken biz mezarı temizledikten sonraki hali de tam olarak bu şekilde oldu. Biz onları unutmamışken sizler de bizleri unutmayın. Takip edip yorumlara da Allah kabul etsin yazmayı unutmayın.